Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin otuz sekizinci bölümünde Hande Erçel'in giydiği kıyafetleri, e, markaları ve fiyatları ile birlikte videosunu hazırladım arkadaşlar. Dün akşam Hande Erçel'in kullandığı gözlük Marc Jacobs, e, markasındandı ve fiyatı tam iki bin yüz yetmiş yedi T L'ydi. İşte Hande Erçel'in dün akşam kıyafetleri ve aksesuarlarını, markalarını sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Videonun altında yazabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.